Alan atıyor bakalım, hadi gazamız mübarek olsun.
Köprü başına atar yine ya herhalde.
Yaman. Yaman beni geri alman lazım. Arabam yok.
Köprübaşı ev boş duruyor.
Petrol bizden mi?
At lan bu tarafa.
Köprübaşı evde olamazlar.
Petrol bizden abi.
Gençler petrol
Oo abi buraya alan
Oy alana bak.
bizden değil.
çok iyi.
Gelsenize beyler.
Abi
Beyler Cihan abi nerede
Tarafı
Cihan abinin
düştü?
oynuyorlar.
Geliyorum.
oraya basıyorlar.
Benzinlikte düştü. Benzinlik. Benzine gelsenize.
Benzinlik dolu.
Kaç kişi abi?
Benzinlikteymiş beyler.
Azdır çok değildir.
Benzinlik 4 kişi. Soldan oynuyor.
solu
Cihan abi çıkabiliyor musun
Beyler
göreceğim birazdan.
oradan Divide'dan sonra?
alanda yerimiz çok iyi ha.
İyiyim ben, iyiyim ya.
Abi geri gelebiliyorsanız geri gelin. Yerimiz çok iyi. Yerimiz çok iyi. Geri gelebiliyorsanız geri gelin.
Çıkacağım şimdi, çıkacağım.
Tamam, o taraftan hak yemeyin abi. Tepeleri aldık biz.
Bak beyler mükemmel kaldık.
Bin abicim aracı.
Bu Pochinki tarafı, Navi tarafı, o taraftan takım gelebilir. Ekstra bizim Feri'nin solundan da kimse gelmez.
Solda abi evden oynayalım seninle.
Ne? Ne? Ne?
Evden
Evde mi?
oynayalım evden.
Lan!
Oğlum nereye baydı beni?
Ananı lan!
Tamam finishleyemedim, gel.
Kanka bu tarla taraflarından gelebilir ha haritanın sağından.
Bekle çekmedim. Bir şey diyeceğim, çatıda galiba ya. Çatıda dikkat edin.
Şeyden sıkıyor ya. Tepeden sıkıyor.
Bizim arabayı aldı.
Evet, Fener ve benzinlik bizden değil.
Maestro.
Nak o nak.
Nice lan oğlum.
Helal oğlum.
Maestro oyundan mı düştü lan? Maestro yok. Nax şey versene, enerji versene abicim.
Evet. Burası biziz kanka.
Hangarın arka tarafı
Lastiği
Ne abi?
biziz, benzinlik biz değiliz.
alıyor, lastiği alıyor.
Kitim yok ki. Kitim yok. Kit istiyorsan.
Okey tamam. Siper'in karşısında da biz varız zaten. Yani bir şey söyleyeceğim. Kanka şimdi köprüde bir ülke var. Okey 16 kişiler. Diğer takım yok hala. Onlar acaba 12 evler tarafında mı? Hepsi.
Kanka onlar militeri tarafından geliyor olabilir. Yani sağdan böyle. Rotate markımdan.
O zaman Feri'ye dikkat edelim. Feri'den yüzerek çıkabilirler bak.
Ya bu tarladan bile gelebilirler.
Bak araba geliyor, araba geliyor. Beyler beyler.
Keç, sende enerji var mı? Aa, tarladan geliyorlar lan.
Abi atarım bir tane. Tarladan geliyor. Bir tane de gelmeye de bilir o. Gel deniyor da. Abi attım bir tane.
Aa kendi arkadaşını vurdu. Yanlış. Yo. Tamam. 3 takım olarak oynuyorduk ya şimdi.
Bizim geldiğimiz taraf gelecek beyler. Dikkat edin. Yeşil McLaren geliyor bak.
Tam gördüm gördüm. Gördüm çocuğu, gördüm.
Kanka biz kaç kişiyiz? 2, 4, 5, 6, 7, 7, 8 kişi.
Kanka biz tepede kalabalığız. 5, 6, 7, 8 aynı. Bak hangara doğru basıyor ama mavi kıyafetliler. Hangara doğru basıyorlar şu an.
Oo, onlar kapalıyor oraya. Bir öne çıkıyorum ben biraz.
McLaren geliyor bak yeşil.
Kapattılar. Hangar kapattılar. Headshot yedim yeşil McLaren. Hangara farklı bir ülke ekibi girdi galiba.
Bak burada Mirado dolaşıyor hala.
Bir söylesene Hakan abi. Hangara başka bir takım girdi.
Kanka biz benzinliğin üstündeyiz direkt.
Bak eve doğru bakıyorlar.
Yakın var yakın.
Tarladan geliyorlar. Tarlaya bakın.
Tarlayı vur şunu.
Söyle bizimkilere. Çok iyisin oğlum. Tarlaya bakın, tarlaya bakın.
Geliyor sesi.
Arka hangar yükseliyor. Benzinlik dikkat edin.
Kafa atmıyor.
Benzinlik yükseldi. Benzinlik yükseldi.
Geri indi.
Yok çıktı geri.
Geri indi.
Deyim.
Evde misiniz?
Arazide kaldılar
Geliyor Kadir.
Bir şey söyleyeceğim.
ha.
Alan ortası ev alan mı? Dolu mu alan ortası ev?
Tamam bir saniye. Kanka gelsenize. Araba binelim. Dante gel.
Kavurma abicim. Maestro alsana.
Cihan abi bu tarafı salacağız. Ev ve şeye geçiyoruz. Cepheye geçeceğiz.
Tamam tamam.
Markanız boş mu beyler?
Yaman, Yaman beni duyuyor musun Yaman?
Ev markanız.
Yaman, alo alo alo. Duyamam.
Tamam.
Martin
Şurada
Yaman duyuyor musun beni Yaman?
infosu yok. İnfosu yok.
Gel bunu alalım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Benim arabam yok.
Oğlum bizim sesimiz niye gitmiyor?
Aldılar benim arabayı.
Çünkü aynı takımda değiliz. Doğru.
Devam et Nax.
Oğlum Tahan sizin naklara ne oldu?
Ben bir tanesini çektim kanka. Kimin de onak bilmiyorum. Geldim bekle Tolga.
Evlere geç Nax abicim.
Ha, tamam geldi benim nak.
Nax sağ tepede mi kalsak lan biz? Supportlardık iyi.
Ha bence eve gidelim.
Evet abi tepe ve evlere
Bence eve gidelim.
Biz sağ tepede kalak.
Biz alttayız zaten. Cephede kalın siz abi işte.
Aynen aynen. Kal burada abicim.
Ortak yapalım böyle.
Yiğit abi cephenin en üstünde ben varım ha. Onun infosunu var, beni duymuyorlar.
Tamam okey.
sabahtan beri duruyor orada.
Var var Scarface görüyor seni la.
Yo duyuyoruz seni duyuyoruz.
Keyfin yerinde senin ya.
İyi iyi abi bura güzel.
Değildir. Buggy bizden mi Kadir?
Benim var mı burada acaba?
Tamam. Sağ arkamıza dikkat et. Açıktan koşuyorlar. Yeşil lan bunlar, dikkat edin. Vurursunuz ha, hepsini vurursunuz.
Tabi tabi busla tabi tabi busla canım yok.
Ben bu taraftan bir bizimkilere doğru
Nax gel.
Boostum yok, boostum yok.
geçiyorum.
Yok, boostum yok.
Araba var mı bize?
Cihan abi sen de gel istiyorsan o bizimkiler kalsın tepede.
Tamamdır geliyorum.
Oyun kalktı lan.
Oğlum telefon fena kasıyor lan.
Çok açılmayabiliriz. Çok açılmayabiliriz. Alan veriyor, alan veriyor, alan veriyor.
Kanka siz atsanıza bizimkilere. Bizimkilere siz atın.
Peri içine attı. Sahile geçiyorum şuraya.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben zaten alanım burada.
Bir baygın, bir baygın.
Bak bak. Kanka arkayı
Oğlum bu ne?
Ulan hepimiz loot'a yatıyoruz şurada var ya.
tutarız lan direkt.
Buraya gelsenize, buraya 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 gel.
Dante alabiliriz.
Efe, Efe, Efe.
Lan burada çatıda adam var. Dikkat edin ha.
Beyler benzinliği
Efe buraya gelsene, Efe buraya gel.
Abi bir anlık geri çıktım.
tutsanıza. Bu kampanttan.
Bizden mi o çatıdaki?
Danti.
Efe'cim buraya gelir misin Efe?
Abi Ferin Revive'den sonra Ferin arkasına gelseniz abi.
Değil. Ha bizden bizden. Tamam orası bizim, orası bizim.
Dante seni alır mıyım?
Smoke at, smoke at, smoke at, smoke at.
Dante seni alır mıyım?
Bir dakika, bir dakika, Dante beni tutuyor. Geleceğiz biz, geleceğiz. Aracımız var.
Ben biri...
Okey.
Oğlum ben revive'leyemiyor mu?
Tamam ben en sağa doğru gittim.
Yok. Dur seni arabaya koyayım ben.
Kanka bu arada bizden biri var, revive'leyemiyorum. Getireceğim size onları.
Ha sahil falan da bizden kanka. Buraya kadar bizden beyler. Yayılabiliriz iyice.
Beyler oyunun her tarafı bizde. Mantarda ben varım. Mantarda varım. Öyle Yiğit abi.
Tamam mantar da bizden okey.
Yiğit sahilden adamlar gelecek ha. Yiğit söyle bizimkilere. Sahilden basabilir bunlar.
Tamam ben sahile aldım. Sahile aldım.
Yiğit paralelden söyle direkt.
Tam yerimiz bayağı iyi ya. Hiçbir şey yapamazlar bize.
Lan bunlar oynadı mı? Ne yaptı? Yo bunlar bizimkiler.
Cepti patladı. Buradan bomba atıyorlar. Buradan bomba atıyorlar.
Tamam tutacağım beyler.
Önümüze geldi bak.
Oynayamazlar. Gelsenize. Zepti'ye smoke attım ben.
Geliyorum ben de size.
Zepti'yi kaldırmanız lazım lan.
Çocuk yaklaşmış ha.
Ben kaldıramıyorum Zepti'yi. Oğlum ağzıma nate yedim lan. Ağzıma nate yedim.
Bomba atıyor bize, dikkat edin. Sahil kısmına dikkat edin beyler.
Yerimiz bayağı iyi ya. Şey iki takım birbirine girecek zaten. Sıkışacaklar birazdan.
Yiğit Kadir'e bir sorsan onlardan kaç kişi yaşıyor?
Alana bak, alana bak, alana bak.
Alan çok iyi, alan çok iyi, alan çok iyi.
Yiğit.
Hadi beyler yaptık.
Bir dakika bir tane finish alabilirim.
Mal olalım.
Yiğit abi. Yiğit abi şuraya açayım mı şuraya? Alan dışına.
Cio orayı izle
Lan
Bir yakın ev var
izle.
yakın var, bomba attı.
beyler.
Yakın var, bomba attı.
Yakın ev, yakın ev, yakın ev, yakın ev.
Yiğit bir sorsana Kadir'lere kaç kişi yaşıyorlar?
Ha kanka. Kadir kaç kişisiniz toplam? 2 ölü tamam 5.
Tamam bizde de bir var.
Biz de 7 kişiyiz, 12 kişiyiz. Beyler şu yakın tekliği var ya, low'unda adam oynuyor.
Hadi gel atayım, gel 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 Efe gel Efe gel Efe.
13'üz 13'üz biz.
Tamam gel gel beraber oynayalım gel.
Yakın teklinin low'unda adam var.
Kanka zaten bizde şu an bir var ya.
Sağ teklide de adam var.
Şu an haritanın yarısı.
Üh. Basabilir ha bunlar yukarıdan.
Girebilirler, girebilirler.
O yavaş yavaş geliyorlar. Nice oğlum. Yeriniz çok iyi. Eğil kalk vurursunuz hepsini.
Üstten oynuyorlar. Bizim tarafa oynuyorlar beyler.
Çok iyisiniz.
Oğlum ne oluyor lan?
Biz safe'iz, problem yok.
Takip atsana. Ama açılar şu an çok iyi. Onların alma şansı yok zaten. Geleni vururuz.
Alan veriyor zaten. Arada kalacaklar. Diğer takım ölmedi hala. Bu önümü yeşilden kaç finish aldınız? 2 minimum 2 aldık değil mi?
2 galiba. Aynen minimum 2. Alan bizde yine. Yine bizde.
Biz 13 kişiyiz. Kadir söyle de ona.
Oğlum nasıl naktayız?
Yakın kulübe var. Yakın kulübe, yakın kulübe.
Nasıl bak?
Buraya bomba atabilir. Attı.
Maestro nereden yedin? Nereden attı sana o neydi?
Kulübelerin orada, kulübelerin orada kanka. Yeşilde, yeşil
Tekli evin
Tekli tekli değil mi?
markette.
yanından attı. Tekli evin yan tarafına direkt.
Bombayı tutuyorum ben. Sağ 3 langırın infosu yok kanka, belli değil.
Sağda bizimkiler var şu an.
Oh shit. Turkish.
Oğlum konuşuyor lan bu tümünden.
Kim konuşuyor lan?
Buyur kanka.
Olsha qoldimmi?
Kanka
What are you doing bro?
Kanka 2 kil var.
turn off the microphone please.
Sokak kulübenin oraya bir tane patlatsana.
Bro, hello.
Ha, bir tane neydim var, bekletiyorum ya.
10 kişiyiz ya. 5 sizde 5 bizde değil mi kadar?
Komik Konuşuyorlar ya bir de.
Hello.
Evin arka tarafına bir tane nade attım. Bastırsanız o sağ taraftan. Beraber bastırın. Helal olsun.
Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Vurdunuz onları, yediniz onları.
Allah!
Allahu Ekber!
Bas.
Kulübe içi, kulübe içi, kulübe içi.
Kulübe içi, kulübe içi.
Allah!
Bir kaldı kulübenin içinde, bir kaldı.
Vurun lan!
Allahu Ekber!
Kulübe içinde vurun lan!
Kulübe içi, kulübe içi, hala kulübe içi.
Nice!
İki.
Nice lan nice!
<laughs>
Allahu Ekber!
Oğlum bu nasıl bindi lan?
Araba
Hareket.